Evet, şimdi de tersine indeksi örneklendirelim. Biraz önceki videomuzda normal indeks aralığında değer karşılamayı gördük. Şimdi ise arkadaşlar tersine indeksten yürüyelim. Şimdi range türünde biz tersine indeksi de alabilmekteyiz. Şimdi gene şu aralığı almak istiyorsam ve bunu tersine yapmak istiyorsam arkadaşlar şöyle birkaç tane senaryo üzerinden gidelim. Şimdi range türümüzü oluşturalım hemen. Ve ardından şimdi 2 5'ti değil mi? Nokta nokta diyorum. 5643'ü arkadaşlar tersinden almak istiyorum. Bak 1, 2, 3 dediğimde tersine 3 dersem eğer bundan bir sonrakini alacaktır. 5643'e denk gelecek haliyle şöyle demem yeterli oluyor. Şimdi gelin var sayılar 2 diyelim tekrardan. Sayılarımıza range'imizi verelim. Bakalım ilgili ifadeyi alıyor mu? Sayılar 2'ye geldim. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar sağdan gelirken yani tersine indeksi alırken birden başlıyor ve range ile kullanırken de vermiş olduğunuz değerden bir sonrakini alacaktır. Bunu unutmuyorsunuz. Benzer mantıkla tam tersine yapsak, hani burası da tersinden gelsin, burası da tersinden gelsin. Şimdi iki durumu da inceleyelim. Eğer ki indeks yapılanmasından tersine gelirseniz sıra numarası gibi davranış sergilemez. İndeksteki tersine durumu hangi hedefi, hangi değeri verdiyseniz direkt ona denk gelecektir. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bak 8 dediğinde direkt 2'yi verecek zaten sana. Ama ve lakin burası 3 dediğinde hani sıra numarası ya, bir sonrakini verecektir. O mantıkla hareket edeceğiz arkadaşlar. Gene aynı şekilde çalıştırdığımda tersine bir şekilde de ilgili ifadeleri elde edebildiğimi görüyorsunuz. Şimdi burada olayı şöyle yorumlamanızı istiyorum. Bak senin yazmış olduğun kodda elindeki veri kümelerinde belirli aralıklardaki değerleri çekmen gerekecek. Eskiden bu özellik yoktu. Biz bunu algoritmayla yapıyorduk. Belirli bir mantığa göre o değer aralığının arasını çekene kadar yani böyle aman aman zor değil ama yani ne gerek var bu kadar işleme, değil mi? Bak sana ha deyince bu işi bu mantığıyla, bu mantığı yapan bir operatör var. Bunu bilmen inanılmaz derecede fark yaratacak. Hocam ben zorunu da yapmak istiyorum. Zaten zorunu yapamayan adam bununla ilgili zaten bir şey anlamaz. Onun için sen ne yapacaksın? Elindeki problemi bir normal algoritmayla çözmeye çalış. Çözüyor musun? Hiç problem yok. Bunu öğren. Elindeki problemi algoritmayla çözemiyorsan gene öğren ama algoritmayla çözebilecek kadar kendini geliştir ki sen bir gün böyle noktalarda her şeyin operatörü yok, ihtiyaç olduğu zaman senin çözüm getirmen gerekecek. Mesele zaten o. Yani biz bu işlemleri yapamadığımızdan dolayı bu operatörleri öğrenmiyoruz. Bu işlemleri yapabiliyoruz ama artık yeter dedik. Hani artık biraz daha böyle hızlı, biraz daha efektif hareket etmek istiyoruz. Adamlar zaten bu ihtiyaca binaen bunları getiriyorlar. Sen gene bunlar olmadığında yokmuş gibi davranıp bunlarsız nasıl çözümler getirilebileceğine Odaklanman lazım. O şekilde algoritma bilgini, kodlama bilgini geliştirmen lazım. Sakın kolaya kaçma. Zaten olayı şöyle de yorumla. Bir operatörü öğrenmek demek kolaya kaçmak demek de değildir. Nihayetinde o operatörün mahiyetini bilmek aslında onun kahrını çeken bir kişinin bilebileceği bir durumdur. Dolayısıyla hani olayları böyle yorumlamanızı tavsiye ediyorum. Nihayetinde çok güzel özellikler var ama çoğu noktada özellik olmadan algoritmalarımızı konuşturuyoruz. Onun için hem algoritma geliştireceğiz, hem özellik öğreneceğiz, hem dilin gramerini öğreneceğiz. Bunların hepsi tamamlandıktan sonra Object Oriented, ileri düzey programlama vesaire öyle yardırıp gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim.